Tarıma dair her şey kanalından herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ağaçlarımıza, yani bugün ağırlıklı olarak cevize vermemiz lazım çünkü hava kapalı. Yağmur yağabilir yarın. beş on gün yağış gözüküyor elhamdülillah. Geldik bugün cevizlerimize azot ve map vereceğiz. Şimdi ben e, sonbaharda, yani aralığın on beş yirmisi gibi, yirmi beşi gibi hatırlamıyorum ha. O günlerde bir şey girdim zaten, D A P gübresi. O gün çok az şekilde bir map gireceğim. Biraz da üre gireceğim. Üre o gün üzeri açık kalmıştı üzerin, ürenin. Üremiz biraz e, azotunu getirdi. Yani biraz hafifçe taşlaşmış. Çok da değil ha. Kersek kersek atıyorum içine. Şöyle bir kibrit kutusundan bir tık büyük. Dört tarafa vereceğim. Şimdi nasıl vereceğiz? Kazmayacağız, bir şey yapmayacağız. Sadece e, şeyimizle şu taşı alayım ben buradan. Şu hayvan domuz bize böyle olmuş arkadaşlar. Hadi perişan etmiş yani var ya. Şu hayvan gübresi burada yığınaktı bakın, hep dağıtmış. Bela bu. Bu bir beladır, başımıza gelmiş, bakalım çekeceğiz biz de. Şimdi inşallah tek elle yapmasını, bakın şey de devirmiş. Kargı da devirmiş. Çok şerefsiz adi bir hayvan. Şimdi e, nasıl yapacağız? Şimdi yaklaşık bir yirmi yirmi beş santim ki ağaçlarımız bazıları e, yeni ekilmiş, bazıları bir buçuk yaşında, yani pardon, bir, bir buçuk yaşlarında. Ağaç başına yaklaşık ne kadar vereceğiz? Bir yaşındakilerine yüz gram vereceğiz. yüz elli, yüz, yüz elli gram. E, ne kadar map gireceğiz? Mapı da yaklaşık ağaç başına elli gram gireceğim. Çünkü zaten meyve vermeyecek. Sadece köklenme teşvik amaçlı vereceğim mapı. Şimdi ne yapacağız? Şu bizim şeyimiz, e, küreğimiz. Biz buna bel diyoruz. Kürekten de var, belden de var işte. Arkadaşlar işte bunu böyle ittik mi şu arka kısım boş kalacak şekilde yaklaşık bir yirmi santim buraya biz şöyle şuradan alayım. Biraz gübre bırakacağım. Tabii bu dört taraflı olacak. Ben dört taraflı vereceğim. Bazıları iki taraflı veriyor ama ben dört taraflı vereceğim. Biraz da map gireceğiz. E zaten mapla şey biliyorsunuz. Hmm, mapla üre şey olabiliyor, yani girilebiliyor ağaca. Şöyle girdik mi sonra ağacımızdan şöyle hafifçe çektik mi zaten olayı bitiyor işte bu şekil. Ve az bir çık kalanlar da şöyle toprak üzerine attığımız zaten toprak üzeri gübre. Biz çok derine de koymuyoruz bunu. İşte böyle Olayı bitirdik işte. Olay bu. Şimdi yağan yağmurlara zaten o içinde eriyecek gidecek. Büyük ağaçlarımıza üç yüz gram, üç yüz elli gram ağacın yaşına göre bile on yaşındaki ağaca üç yüz elli gram girin. Tabi üreyi, azotu e, parça parça girmeniz gerekiyor. Bir seferde yoğun bir şekilde girmeniz gerekmiyor. Parça parça girmeniz gerekiyor azotu. üç dört parçada e, yirmi beş yirmi beş günde bir yaklaşık ağaç başına ilk etapta azota ihtiyacı var ağacın. Bir üç yüz gram büyük ağaçlara girmeniz lazım. Biz küçük ağaçlara yüz gram giriyoruz. Ondan sonra diğer seferlerde yüz elli gram ağaç başına iki yüz gram büyüklere, diğerlerine seksen yüz elli gram arası e, azotu girirsiniz yirmi beş günde bir. Çünkü azotu bir seferde verirseniz o ağaç bir seferde siz oturursanız sofraya beş öğün yemeği bir seferde yiyemez kimse. Mümkün değil. beş öğün yemek yiyemezsiniz. Yani bunun mümkünatı yok. O yüzden e, ne yapmak lazım? Parça parça yemek lazım. beş günün yemeğini biz on beşe bölüp veriyor, yiyoruz değil mi? Günde üç öğün yiyenler için söylüyorum. Bunun da üç, dört, beş sefere yayacaksınız. Yani yirmi beş günde bir sezonluk olarak Mart ayından başlayacaksınız. E, Temmuz'un ortasına kadar beş seferde vereceksiniz ürenizi. Zaten damlamalar başladığı zaman artık buna da ihtiyaç kalmıyor. Damlamalarımızı çektiğimiz zaman zaten ilaçlama deposundan, şey, e, gübreleme deposundan e, karşılıyoruz biz onları. Şimdilik herkese Allah'a ısmarladık. Yağmur yağmak üzere. Bitirelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.